Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders yapacağız. Bugün arkadaşlar benim ödevlerimi ve aynı zamanda sizlerle birlikte çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz Nasreddin Hoca. Şimdi arkadaşlar Nasreddin Hoca Hepsi Haklı fıkrasından başlayacağız. Buradan bunun etkinliklerini bitene kadar yapacağız arkadaşlar. Başlıyorum. İlk önce diyor ki defterinize yazdığınız Nasreddin Hoca fıkrasını arkadaşlarınıza okuyunuz. 2. Okuduğunuz ve dinlediğiniz fıkralardan hareketle Nasreddin Hoca'nın kişiliği hakkında neler diyebilirsiniz? Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek önce sessiz sonra sesli okuyunuz. Okumanız esnasında anlamabilmediğiniz kelimeleri altını çiziniz. Şimdi biz de buna göre okuyacağız arkadaşlar bunu. Başlıyoruz. Hepsi haklı. İyi kötü hep konuşan haklıdır. İşte bu hikaye bunu anlatır. Bazen bir görüş bir anda nice bir aklı çeler. Eskiler de boşuna dememişler. Anlatılışa göre fetva verilir diye. Neyse lafı bırakıp geçelim hikayeye. Bir gün iki adam gelir hocaya. İkisi de birbirinden davacı. Başlar birinci adam anlatmaya. Söyler, yanar, yakınır, acı acı. Hoca dikkatle dinler. Sonunda doğru sen haklısın der. Bunun üzerine fırlar öteki. Meseleyi öyle bir anlatır ki hak vermemek elden gelmez duyunca. Hocanın karısı da o anda oradadır. Kocasının hükmünü duyar duymaz atılır. Canım hoca der. Canım hoca der. Böyle şey olur mu? Ya haklı ya da bu. O zaman hoca karısına döner. Vallahi sen de haklısın der. Evet arkadaşlar, Orhan Veli Kanık'ı zaten biliyor. Ben bunu araştırmıştım okulda. Orhan Veli Kanık bize kitabı olan bir, yani Orhan Veli Kanık'ın bu fıkraların olduğu bir kitap var bize. Bu da herhalde oradan yazılmış bir hikaye. Burada zaten Orhan Veli'yi şöyle anlatıyor. Okuyabilirim isterseniz. Orhan Veli Kanık 1914 senesinde İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'nin ilk kısmını geçti. 5. sınıfı Ankara Gazi İlkokulu'nda bitirdi. Ortaokul ve liseyi de Ankara'da okuyan Orhan Veli, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne girdi. 1950 senesinde Ankara'da geçirdiği bir kaza sonrasında hayatına gözleri yumdu. Orhan Veli Kanık, Türk şiirinde Melih Cevdet ve Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la birlikte Garip akımını başlatmıştır. Yazdığı şiirlerle kendisinden sonra gelen pek çok Türk şairini etkilemiştir. Evet, devam ediyoruz. Orhan Veli Kanık'ı da tanıdık. Şimdi arkadaşlar bunu da yazıyoruz. Şimdi öncelikle burada anlamını bilmediğimiz kelimeler vardı bence diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada bence ben şöyle bir şey diyebilirim. Ben görüşün anlamını bilmiyorum. Akla çelmeyi bilmiyorum. Fetvayı bilmiyorum.
Bakıyoruz hemen. Evet, başka yok. Şimdi arkadaşlar bunlara bakalım. Bir de bir tane daha var. Şöyle. Davacı. Bunu bilmiyoruz. Davacı ile yazdık. Şimdi arkadaşlar bunlar anlamlarına bakalım. Aklı çelmek. Sizce ne olabilir arkadaşlar? Bence kandırmak arkadaşlar bunun ismi. Bunun anlamı diyebiliriz. Görüş, fikir demek. Fetva, İslam'a göre karar. Davacı, mahkemede dava açan. Nasreddin Hoca'ya kimler geliyor arkadaşlar? Nasreddin Hoca'ya iki davacı adam geliyor. Nasreddin Hoca birinci adamı neden haklı buluyor? Çünkü anlattıkları doğru olduğu için ve o kadar inandırıcı anlattıkları için onu haklı buluyor. Nasreddin Hoca'yı ikinci adam nasıl ikna ediyor? Öyle bir şey söylüyor ki Nasreddin Hoca buna ikna oluyor. Nasreddin Hoca hanımı neden ileriye atılıyor? Hoca ona ne diyor? Nasreddin Hoca'nın karısı, burada arkadaşlar cevaplarını veriyorum. Nasreddin Hoca'nın karısı arkadaşlar bir karar vermesini istiyor. Ya bu haklı ya da o haklı diyor. Nasreddin Hoca ona diyor ki vallahi sen de haklısın diyor. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Metnin konusu ve ana fikir. Metnin konusu konuşanların haklı olduğu. Metnin ana fikri nasıl desem, insanlar kendilerini hep haklı bulurlar. Haklı görürler insanlar. Metnin ana fikri de bu. Nasreddin Hoca'nın bu fıkrasını sevdiniz mi? Neden? Sevdim, ben sevdim. Sizce siz sevdiniz mi? Bunu arkadaşlar yorumlara, açıksa yorumlara yazmayı unutmayınız. Ben sevdim arkadaşlar çünkü burada herkesin haklı olduğunu ve aynı zamanda herkesin kendini haklı bulduğu ve burada bunu anlattığı için bunu sevdim ben bu fıkrayı. Şimdi o zaman devam edelim arkadaşlar. Diyor ki Nasreddin Hoca fıkraları gibi atasözlerinde insanların hatalarını bir daha yapmamaları için öğütlerde bulunur. Atasözlerinin birçoğu yazıldığı anlamda değil, mecaz anlamda kullanılmaktadır. Bu tür atasözleri kelimelerin anlamlarıyla iletmek istediği mesaj arasında farklılıklar vardır. Aşağıdaki atasözlerini okuyunuz. Mecaz anlamdaki atasözlerinin yanlarına mecaz, gerçek anlamda atasözleri, gerçek anlamda kullanılan atasözlerinin yanlarına da gerçek yazınız. Acele işe şeytan karışır. Sizce arkadaşlar acele işe şeytan karışır mı? Hayır, o zaman bu mecaz. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Doğru bu. Dağ dağa kavuşamaz ama insan insana kavuşabiliyor. Allah gümüş kapıyı kaparsa altın kapıyı açar. Bu tabii ki mecaz arkadaşlar çünkü altın kapı ve gümüş kapı diye bir şey yok zaten. Hamama giren terler. Gerçek arkadaşlar. Hamama giren zaten herkes terliyor.
Ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür. Mecaz. Yani bir insan bir ağaca dayandığında kuruyor mu arkadaşlar o ağaç? Veya bir insana dayandığında o ölüyor mu? Hayır. Arpa eken buğday biçmez. Bu arkadaşlar arpa eken buğday biçmez. Bu gerçek arkadaşlar. Çünkü yani arpa eken buğday biçmiyormuş yani. Öyle bir şey varmış. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Mecaz arkadaşlar. Çünkü komşu komşunun külüne muhtaçtır diyor ve kül diye bir şey komşuların arasında. O yüzden bu da mecaz oluyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi arkadaşlar bakın, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu doğru mu? Doğru, yani gerçek. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu gerçek mi arkadaşlar? Üzüm üzüme baka baka mı kararıyor? Hayır, o zaman mecaz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Bu gerçek arkadaşlar. Yani taşı yuvarladığında yosun tutuyor mu? Tutmuyor. O zaman bu da gerçektir. Şimdi arkadaşlar gelelim yapmadıklarımıza. Bugünkü benim ödevlerim bunlar. Şimdi arkadaşlar Nasreddin Hoca ve aşağıdaki resmi inceleyiniz. Resmin Nasreddin Hoca'nın hangi fıkrasına ait olduğunu tahmin edip söyleyiniz. Bu arkadaşlar kazan doğurdu değil mi? Evet, bu kazan doğurdu arkadaşlar. Bunu söyledik. Nasreddin Hoca ve komşusu arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyunuz. Konuşmadaki noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Nasreddin Hoca, komşu senin kazan doğurdu. Komşu ne? Doğurdu mu? Ünlem işareti. Konuşmada kullanılan noktalama işaretlerinden nokta, virgül ve soru işaretinin kullanım yerlerini biliyorsunuz. Ünlem işareti ise dilimizde yaygın olarak şu görevlerde kullanılır. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duygular anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konur. Bana böyle hitap edemezsin. Dikkat et, yaşasın. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Hey sen! Burada ne işin var? Nasreddin Hoca ile komşusu arasında geçen konuşmada ünlem işareti kullanıldığı ne doğru cümlesine dikkat ediniz. Bu cümlenin hangi duyguyu anlattığını söyleyiniz. Aşağıya ünlem işaretini kullanıldığı 5 cümle yazınız. Şimdi arkadaşlar burada ne doğurdu mu cümlesi şu. Şu anlama geliyor bu fıkramızda. Şaşırmak duygusuyla anlatılıyor burada. Şimdi o zaman diyor ki arkadaşlar bize ünlem işaretini kullanıldığı 5 cümle yazınız diyor. Burada 5 cümle yazıyoruz. Şimdi o zaman hemen yazıyoruz birinci cümleyi. Nasıl yani? Bir dakika dur, öyle demeyelim. Acele et. Acele et. Yuppi. Ama olmaz, yaşasın diyelim.
Hey, sana sesleniyorum. Sesleniyorum. Evet, dikkat diyelim. Dikkat. Yardım et. Tamam, şöyle bir işaretini koyalım. Şimdi arkadaşlar burayı bitirdik. Gelelim buraya. Nasreddin Hoca ile ilgili olarak yanında verilen bilgileri okuyunuz. Okuyalım arkadaşlar. Çoğunlukla hazır cevap ve güldürürken düşünce bir mizah anlayışına sahiptir. Bir bilgi olarak da tanınan Nasreddin Hoca bazı belgelerden edinilen bilgilere göre 1208 yılında Sivrihisar'da bağlı Hortu köyünde doğmuştur. Nasreddin Hoca fıkralarında birçok özellikler karşımıza çıkar. Özellikle karşısındaki bulunduğu durumla ters düşme fıkraların temel ögedir. Nasreddin Hoca kötüye karşı iyiye, sertliğe karşı yumuşaklığı tercih eden bir bilgedir. Her zaman doğruluktan ve adaletten yanadır. Halkın ağzından derlenen fıkralar birçok ülkede eğitim, öğretim ve öğretimde de kullanılmaktadır. İki kişilik gruplara ayrılınız. Grup arkadaşlarının fikir ayrılarını düşündüğünüz bir olay hayal ediniz. Ardından öğretmeninizin kontrolü gruplar halinde tahtaya çıkınız. Arkadaşlarınız aranızda fikir ayrılığı Nasreddin Hoca'nınkine benzer bir yöntemle gidermeye çalışınız. Konuşmalarınızda nezaket ifadelerini kullanarak konuşma ve dinleme kurallarına uyunuz. Şimdi arkadaşlar, çevrenizde Nasreddin Hoca gibi benzeyen biri var mı sizin? Ya benim yok Nasreddin Hoca'ya benzeyen biri. O yüzden bunu ben boş bırakmak zorundayım. Çünkü gerçekten benim yok yani öyle biri. Ama arkadaşlar şimdi bir sonraki derse hazırlık diyor. Onu yapalım arkadaşlar şimdi. Bir dakika. Şöyle defterimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz. Sonraki derse hazırlık. Merak ettiğiniz bir ilinizi araştırınız. Araştırma sonucunda o ilin önemli tarihi eserlerini, doğal özelliklerini, yemeklerini, türkülerini ve bazı özelliklerini defterinize not ediniz. Aile büyüklerinize yardım alarak günlük kültürle ilgili bilgileri testlerini açtırınız. Şimdi arkadaşlar biz bunu sonra yapacağız. Çünkü şu anda araştıracak bir yerimiz yok. O yüzden arkadaşlar bunu sonra yapıyoruz.
Ya biz zaten şu anda bunu şey yapalım. Bir şey yani şey söyleyelim. Merak ettiğiniz bir ilinizi araştırınız demiş. Benim merak ettiğim bir il Bursa arkadaşlar. Bursa'yı söyledim ben. Araştırma sonucunda o ilin önemli tarihi eserlerini, doğal güzelliklerini, yemeklerini, türkülerini. Ben türkülerini söyleyebilirim. Zeytinyağlı yiyemem ama o var. Yemeklerini bilmiyorum. Doğal güzelliklerini bilmiyorum. Tarihi eserlerini şey yapacağız arkadaşlar. Araştıracağız şimdi. Bunu şimdi kapatalım. Çünkü arkadaşlarım Türkçe dersimiz bitti.